Aa.
Aa.
<laughs>
Aa. <laughs> Oğlum var ya şu anda
Ya ben böyle oyunun tapi desek olur mu?
e, o olur. Bir kendini sansürlersen sıkıntı yok. Evet, girişimizi yapabilir misin kuzenim?
Nedir anne?
Emre sen yap Emre.
Ha.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Aykut Amcanız. Yanımda Ribo ve Kuzen var. Bugün size Livik'in altını üstüne getireceğiz.
İnşallah, inşallah.
Haydi bakalım. Ama ben ölmüş olabilirim ama.
Nasıl konuştuk ama? Ulan oğlum.
Beni altı yapmış olabilirim.
Ah!
I need a weapon.
Adam var.
Help!
Ah! Adama silah bıçak çektik. Silah bıçak çekilir mi oğlum? O da beni bıçaklıyor. Vay vicdansız. Dayıcım ne yapayım? Silahım yok. Sana ne yapayım?
Help!
Çok kötü bir başlangıç oldu.
Farkındayım yani.
Hot Springo.
İsmail'e
Ay
Marked a
baksana.
şura şura.
location.
Canım sıfır, büyük ihtimal ölürüm.
Marked a location.
Ölür gebe. Yani gel buraya gel. Hop sıp. Günaydın efendim, ayak izi var. Ulan Allah belanı vermesin bot. Uf, nasıl şey çıkıyor biliyor musun? E ne yapıyorsunuz? Anlatın bakayım. on bin de olduk.
Abi valla ne yapalım? Hayırlı uğurlu olsun.
Aykut bunu yani ya
Allah razı olsun.
Başarılarının devamını diliyoruz abi.
yarın atma yani bunu.
Yok lan atmam. Yerine atamayız şu an.
Canıma baksan abi bir tane bir tane bile şey yok ya. İlk yardım kiti yok. Bir tanecik.
Nasıl becerdin onu diyeceğim de orası sıkıntı.
Help!
Aha. Demeye kalmadı.
Ya senin <laughs> Mer Adam merdiven altına pusmuş abi.
Ghost.
Merdivenin altına saklanmış öyle duruyor.
İğrençler onlar, iğrençler. Gerçekten sevmiyorum.
Adamın adı Ghost zaten.
YouTube Ghost mu?
Doğru. Bir hayalet.
Evet.
Tabii efendim. Bunlar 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 bunlar. Ben
Babadan oğula nesil herhalde.
on defa ilk yardım
Aykut gel, M dört yüz var yükseltmesi de birlikte.
on defa ilk yardım kitabı kullanacağım ha.
I got supplies.
neredesin? Geliyorum. Geliyorum baba.
Sen paraları topladın değil mi orada?
Yok vallahi to toplamadım.
Geliyorum, yavruyorum, veriyorum.
Şimdi gidiyorum. Veriyorum. Çek. O ne X yükseltmesi M dört müymüş? Oo.
Diyorlar ki dönerine yağ koyuyormuşum. Kim dedi onu?
Nerede o?
Nerede o?
Adama
Ben ya döneri yağ değil, yağı şey ateşi harlamak için kullanıyorum baba.
biri indi lan. Ha tamam. O işaret kimin? Bir kaldırabilir misiniz?
Ben ben. Merhaba.
Teşekkürler. Merhaba canım. Merhaba.
Merhaba canım, ben amcanım ha.
Tabii canım, yeni slogan. <laughs> on bini geçti ya, öyle götümüz kalktı ki.
Güzel.
<laughs> Ama sadece bir sayıyla geçti yani.
Ha.
Olsun.
on bin, on bin bir mi şu anda?
Oğlum diyorlar mı?
Şu an on bin bir. Açayım mı kaydı?
Hmm.
Altta sekmede açabiliyorum.
Ne kaydı lan?
Yok, ekrana koyuyorum yani. Köy kıyıya köy.
Abi bot bulursanız bana salar mısınız? üç tane düşman öldürmem lazım tabancayla da. Size zahmet be.
Tabii efendim.
Oğlum şey alsana. Ee,
Ha.
neydi onun adı? O görevi tamamla şeyi var. O para para gibi bir şey var. Aykut anlatsana, ben anlatamadım.
İşte, işte ben anladım onu da yok. Yok para yok. Para yok. Bitti.
Ben gidiyorum şu an şu kulelere bakacağım.
Marked a location.
Bir bakayım neler neler neler.
Ne yaptın oğlum? Ne, neye harcadın parayı?
Görev tamamlamayı harcadım ya daha önce.
Bende on sekiz lira var, ben veririm, ayıp ediyorsun.
Zor görevleri falan tamamladım işte.
He sen o parayı diyorsun ya.
Ne var?
Aha o
Sen hangi parayı anladın ya?
Ay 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 ay.
Kızım?
market parası anladı galiba ya.
He market parası sana.
Aykut abi market parası zannet.
Aynen.
Abi siz burayı sömürmüşsünüz. Beni niye buraya çağırdınız ki siz? Burada bir şey bırakmamışsınız.
Canımız öyle sıkıldığı için çağırıyoruz biz. Babacığım ne yapalım be? Oyun.
Hadi gitmek mi artık harbiden?
Hadi gidelim ya. Bende dürbün falan da var.
Diyorum.
Şuna baktınız mı? Bak o ne lan?
Marked a location.
Eğlenceli bir adam olduğumu biliyorum.
Oğlum benim götümde bomba patladı. Siz mi attınız?
Çok fazla küfür ediyorsun Aykut.
Olur abi arada öyle şeyler.
Küfür ettim mi? Etmedim lan.
Evet.
Götümde patladı dedim.
Götüm falan dedin abi.
Oğlum bu göt ya.
Ben, bence
Herkeste var bu göt. Şey,
bana kalsa o küfür değil de.
göt küfür değil.
Bence de değil.
Değil zaten. Abi T D K'da yasaklanmış mı?
Bence de değil.
Yasaklamamış. Herkeste bulunan bir şey.
A L T'de var. Yani bu cin, organ sonuçta yani değil mi?
Değil mi göt? <laughs> Çok tatlı bir şey diyecektim de.
Ne, T, T, T D K küfürleri yasaklıyor mu? Öyle bir şey mi var abi?
Yo yasaklamıyor. Öyle bir sallayayım dedim. Belki tutar, tutmadı o da. Oğlum bu şeyle geziyor.
He.
Marked a location.
Luffy.
Neydi?
Oğlum adam U M P artı arbaletle geziyor.
Neyle geziyor abi?
Luffy iyi misin evladım? Bakayım.
Ben de U M P artı A K ile geziyorum abi. Çok farkımız yok.
Biraz iyi gibi. Oğlum her yerde silah var. Siz nasıl bulamadınız?
Okçuluk seviyordur. U M P ve A K oldu
Ha gel burada A U G var.
I got supplies.
sizde.
Gel burada A U G var. A U G. A U G, A U G, A U G.
Avuk ne abi ya? Avuk ne ya?
A U G bir kuruluş işte.
D P verene yükseltilmiş M dört verebilirim.
Ha.
Yükseltilmiş bir de. Hadi gidelim hadi.
Al abi. Gel.
Neredesin?
İlk önce M dört yüz on altıyı göreyim.
Hayır, ben sana güvenmiyorum.
<laughs> Vay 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 çakala bak.
Elimde zaten silah, görmüyor musun?
At o zaman. Atacağına inanmıyorum. İkinci silahın yoktur senin kesin.
Yok lan manyak mısın? Vardır. Pompalı falan vardır, onu sana bırakır.
Ha varmış lan. Atar mısın şu D P'yi?
Atar mısın M dördü?
Gidiyorum valla, sen kaybettin bana ne.
Yüksek. Ben, ben de sana güvenmiyorum o zaman hadi.
<laughs>
A K var burada. İstemezsiniz çocuk adamlar. Bakalım. Scar var.
İnşallah şurada bir yerde D P bulurum da sana var. Aykut.
Ya kuzenim.
M dördü sana vereceğim. Neredesin kuzenim?
Bende var var. Hemi de yükseltilmiş.
Hmm. Görüyor musun Aykut abi?
Vatoz.
Kardeşiz ama birbirimize ne kadar çok güveniyoruz.
Vatoz buldum Vatoz.
Harikasınız ya. Yemin et. Gel gel iç azıcık. Oğlum
O M yirmi dört mü? O ne diyorsun ya sen?
sen.
Şakasın.
Oğlum motor sesi geliyor.
Bende o tüküren silahtan var.
Yalan söylüyorsun. Oğlum
Evet.
M yirmi dört oh bak bak.
motor sesi var dedim. Tüküren silahla M yirmi dört. O tükürmüyor ki oğlum. M yirmi dört bana.
Alsana şunu Emre.
Ne o?
I got supplies.
Babacığım.
Oo.
Haritada burada bir yerde ses var.
Awesome. Marked a location.
Ya işaret var. Üf. Adamlar deli gibi taradı ha.
Help!
Lan Luffy. Lan Luffy nerede baydılar?
Marked a location.
Al mermilerini atıyorum mermilerini.
Luffy kal orada.
Tamam yeter abi ya, yüz seksen tane oldu. Luffy'ye gidelim yardıma.
Oğlum adamlar buraya gelmiş. Burada molotof
Watch out!
Geliyorum.
attılar ha. Adam orada mı?
Luffy'ye ben gittim. Luffy'ye ben gittim. Her yerden sıkıyorlar, bilmiyorum ki abi.
Excellent work.
Şurada bir yerde daha var.
Marked a location. Awesome.
Ya bunu bana alırsın. Bu bot da o ya, tabanca.
Help!
Abi mi?
Abi tam orada.
Burada burada. Tamam onu çektim de. Bizden ölen var mı? Emre var. Emre'yi kaldırmamız lazım.
Ben.
Awesome.
Alıyorum Emre, kıpırdama kal orada.
Emre'yi tutan var mı? Tamam tamam ben tutuyorum, gelme.
Neyse.
Lan lavuğa bak ya, biz nasıl şey yaptı burada. Bir de bayıldı ha, direkt ölmedi.
Help! I got supplies.
Oğlum buradaymış adam.
Ha biri daha var.
Çok iyisiniz be.
Awesome.
Dur Alex.
Beni de alsanız ha.
Kuzen geliyor. Tuttum.
Ben al. Neyse şöyle bir size atayım da.
Tamam ben tuttum. Oğlum buraya şey geliyormuş ya.
Marked a location.
Emre onu alttan nasıl atıyorsun lan?
Kuzen o fırlat yerine tıklıyorsun.
Bir, bir daha şeye tıklıyorsun abi. Aynen.
Ne?
Fırlat yeri var ya, fırlat. Ona basınca kıyıda köşede şey çıkıyor işte.
Evet.
Alttan atma, üstten atma.
Alttan üstten diye mi?
Ha, alttan üstten.
Ben alttan seviyorum çünkü, biliyor musun?
Ama evet onu gördük de orası
Marked an airdrop.
Aman.
biraz sıkıntı. E, kuzen D P var burada.
I got supplies.
M yirmi dört gel Aykut, M yirmi dört var.
Var var
Gördün mü?
I got supplies.
bende var. Gördün mü mü?
Ay köpek ne ara
Watch out.
Az önce şuradan sesler geliyor da.
aldın lan? Beyler midye çok yakınımızda, o yüzden orada olabilirler.
Silah sesleri. Midye.
Ha.
Midyeyi açabilirsek çok tatlı olur da.
Tantuni ayran, gerisi yalan.
Şu an şu an kimse yok ha. Gidebiliriz.
Marked an airdrop.
on bir kişi kalmış zaten. Gidelim.
Bas, yapacak bir şey yok ya. Sizin suyunuz var daha. Aha. Git git git.
Vatos ya.
Vatos'la geldiler. Buradalar Emre. Benim şu elemana mı indiler?
Gördüm abi.
Help!
Vatos, Vatoz'da başkalarına sıkıyorlar.
Hayır.
Ha, Luffy'ye sıktılar.
Luffy'yi aldılar. Çok iyisin de.
Vatoz'dakine bayağı vurdum. Headshot falan da yedi. Body de yedi. Ölmedi anasını. Nasıl oldu bilmiyorum.
Please recall me. Watch out!
Ağacın arkasında.
Aa. Çok kötü kaçtılar. Neyse ben küreyi açmaya gidiyorum. Aa, bizim elemanı kuzen Vatos'la uçup şeyi kaldırsana Luffy'ye.
Aldım. Aldım mı?
Neyi?
Vatos'la uçup Luffy'yi kaldırsana şuradan.
Marked a location.
Oğlum bunu açmışlar zaten lan.
Aykut şunu gelin şey yapın lan.
Dur.
Depolayın. Alamıyorum ben.
Kuzen ben şu an gidiyorum bizim şeyi kurtarmaya. Çocuğu da...
Bana çok sıkıyor.
Oo, bana da sıkıyor. Oğlum hiç mi vicdanın rahat?
Al alanın dışında kaldım ben.
Kork be Allah'tan.
Bana da sıkıyorlar şu an.
Help!
Ya götler ya. Pardon.
Help!
Oğlum buraya adam gelmiş. Allah kahretsin ya.
Allah belanı, binaya takıldım ben ya. Neredesin oğlum? Gel o yukarı. Ana Allah belanı vermesin. Yukarıdan geldi ya.
Awesome.
Güzel, kaç kaç.
Ah be, kaçamadık.
<laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Düzelecek yok.
Oğlum zaten oyuna dalmamız lazım. Oradaki adamları temizleyip öyle alsaydık keşke.
Aynen. Onlar, ben dedim hani biz Luffy'yi tutalım filan da olmadı be.